Ali Karahasanoğlu. Şehitlerin mezarına hangi yüzle gidecekti Canan'la Buğra? 15 Temmuz hain darbe girişiminin 4. yıl dönümünde nur topu gibi bir gündem maddemiz oldu. İstanbul Valiliği'nin öncülüğünde 15 Temmuz 2016'da şehit olan vatandaşlarımızın Edirnekapı Şehitliği'ndeki anma törenine, il protokolündeki resmi görevlilerin yanı sıra AK Parti İstanbul İl Başkanı Bayram Şenocak da katılmış. Öğle saatlerinde CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun başlattığı algı operasyonunda, İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun da katılımıyla bir rüzgardır estirildi. Canan Hanım şu paylaşımı yaptı. Geçtiğimiz yıllarda 15 Temmuz resmi törenlerine davet edilir ve il başkanlığımız adına katılım sağlanırken, bu yıl pandemiden ötürü sınırlı katılım nedeniyle siyasi partilerin davet edilmediği bilgisi ulaşmışken, konuya dair Sayın Ali Yerlikaya bir açıklama yapacaktır sanırım. Merak ettim. Geçtiğimiz yıl Canan Hanım aynı törene katılmış mı diye, tören fotoğraflarını inceledim, yok. Törenle ilgili haber metinlerini okudum, hanımefendi yok. Zaten katılmadığını kendisi de biliyor ki, il başkanlığımız adına diyerek konuyu yuvarlamış. 15 Temmuz hain darbe girişimi gibi bir olayda ülkesini savunan insanlardan şehit olanların mezarı başında tören var. CHP il başkanı o törene bizzat katılmıyor. Sonra pandemi döneminde büyük ihtimalle hiçbir parti temsilcisinin davet edilmediği törene AK Parti İstanbul İl Başkanı'nın hassasiyet göstererek katılımından kıskançlık duyup bizi niye çağırmadınız diye kafasını duvarlara vuruyor. Üzülmüş gibi numaralar yapıyor. Valiyi suçluyor. Devletin valisi iktidar partisine ayrıcalık tanıyıp muhalefet partilerine ayrımcılık yapıyor isnadında bulunuyor. Olaya önce şöyle bakalım. CHP İstanbul İl Başkanı şehitlikteki dünkü törene gitseydi kim kendisine katılamazsınız diyecekti ki? Şehit aileleri orada, devletin protokolü orada. Katılmak istiyorsanız katılırdınız. Aynen AK Parti İstanbul İl Başkanı'nın katıldığı gibi. Ama namazda gözünüz yoksa kulağınız da ezanda olmaz tabii ki. Aklınızda namaz yoksa ezanı da işitmezsiniz tabii ki. O törenin yapıldığını da belki basın paylaşımı yapıldıktan sonra duymuştur Canan Hanım. Sabah kalktığında bugün acaba 15 Temmuz şehitlerini anma amaçlı nerelerde tören var diye bakmayanlar, beni çağırmadılar diye mazeret üretiyorlar. Hani birisi sorsa niye katılmadınız diye, belki bu bir mazeret olabilir. Ama bir de kavga çıkartmak için iktidar partisi il başkanı çağrılıyor, muhalefet partisi il başkanları çağrılmıyor diye ortaya atılırsanız, sorarım size, 15 Temmuz hain darbe girişimindeki paylaşımlarınızı hatırlatalım mı?
16 Temmuz 2016 tarihli paylaşımlardan bir demet. Filler yine tepişti ve ezilen yine çimenler oldu, emir kulu erler gibi mesela. Yani darbeci, fil, devlet, fil, darbecilerin emriyle köprüyü kapatmaya gelen erlerse çimen. Hanımefendinin elinde sanki şaşmaz bir kıstas var, ona tutuyor, halkın üzerine kurşun sıkan erlerin masum olduğunu şıppadanak anlıyor. Bu taktik ne taktiği? Devletin elinden kaç FETÖ'cü darbeciyi kurtarabilirim taktiği. Erleri kurtarırlarsa merak etmeyin, subayları da kurtaracaklar. Subayları kurtarırlarsa FETÖ'cü generalleri kurtaracaklar. En sonunda da Türkiye'de olmayanlar bu darbenin mimarları deyip kurtardıkları darbecilerle yeni bir darbenin hazırlığına koyulacaklar. Plan bu. Yoksa solcu olduğunu iddia eden bir siyasetçi nasıl olur da aynı gün şu paylaşımı yapar? Olmayan demokrasi nasıl kurtarılır ki? Aklı olan biri söylesin. Darbecilere karşı direnilip onlar alt edildiğinde demokrasi yoktu ki zaten diyen bir hokkabaz, darbe yapılsaydı demiş olmuyor mu? Veya konumuza dönelim. O darbe sırasında şehit olanların mezarının başına gelseydi, olmayan demokrasi nasıl kurtarılır ki? Paylaşımını bilen şehit yakınları bu kadını tükürükleriyle boğmaz mıydı? Şu da aynı kadının aynı günkü paylaşımından. Tekbir getirerek, boğaz keserek mi demokrasi mücadelesi verilir? İnandığınız Allah'ınız sizin de belanızı versin. Devam ediyor. Dünkü törene katılamamanın algı operasyonunu yapan kadın. Hangi demokrasi bayramı, kafa kesilerek yapılan mı? Darbeye de bu saçmalıklara da karşıyım. Tam da FETÖ'cülerin söyledikleri kafa kesme iftirasını tekrarlayan Canan, 15 Temmuz'da ölen darbecilerin mezarına gidip orada tören düzenlese kendisine yakışanı yapmış olurdu. Canan Hanım böyle de İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'ya ne diyeceğiz? Beyefendi 2019'daki törene bakıyorum, ortalıkta görünmüyor. 2019'da akşam vakti kapalı alanda verilen yemeğe katılmış. Ama ezandan rahatsız Canan'ın kuyruğuna takılıp o da İstanbul Valiliği'nin resmi törenlerine pandemi dolayısıyla sınırlı katılım olacaktı ve bundan dolayı davet edilmedik. Buna rağmen iktidar partisinin il başkanının törenlerde yer aldığını gördük paylaşımıyla rahatsızlığını aktarmış. Bu zata da sorsak 2012'de açtığın Twitter hesabında 15 Temmuz öncesi ve hemen akabinde 2-3 gün içinde yaptığın paylaşımları niye sildin? Silmediğin paylaşımdaki linç etmenin ne dinde ne de çağdaş ve medeni toplumlarda yeri yoktur cümlesiyle kimi suçladın? Kuyruğuna takıldığın Canan'ın kafa kesme iftirasına destek verdiğin ortada. Darbeye direnenleri linçle suçladığına göre dün Edirne Kapı'daki törene davet edilseydin, o darbeye direnirken şehit olanların mezarı başına hangi yüzle gidecektin? Cevapları bekliyorum. Hem Canan'dan hem Buğra'dan. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ahmet Hakan, Yerlerinde olsam.
Canan Kaftancıoğlu, 15 Temmuz gecesi attığı demokrasi yanlısı bir tweetini paylaşıp, bakın ben böyle cici tweetler de attım mesajı vermiş. Yerinde olsam eski tweetler defterini unutmaya ve unutturmaya çalışırdım. Acun Ilıcalı, parayı bastırıp Hollanda'nın Fortuna Sittard adlı futbol takımını satın almış. Yerinde olsam paramı böyle boş işlere harcamaz, zor günler için yastık altında saklardım. Cemal Enginyurt, en son çıktığı tartışma programında acayip iyi bir polemikçi, kendini izleten bir tartışmacı, gerginliği belli dozda yükselten ekran yüzü olmayı başarmış. Yerinde olsam tartışma programlarına daha çok çıkardım. Eser Yenerler, fazla kilolarından kurtulmak istiyormuş. Bu sefer çok kararlıymış, ödünsüz bir diyete başlamış. Yerinde olsam en sevimli, en sempatik tarafım bu diyerek vazgeçerdim. Numan Kurtulmuş, muhafazakar kesimin bir bölümünün tepkisini çeken İstanbul Sözleşmesi için itiraz etmişti. Yerinde olsam bu sözleşme ortadan kalkarsa kadına şiddet meselesi ne olacak sorusuna etkili bir cevap geliştirirdim. Beren Saat yine entel dantel açıklamalar yapmış konuk olduğu bir canlı yayında. Yerinde olsam bu kadar kasmaz, olacağına varır der, pek içselleştirmediğim konulara dalmazdım. Ekrem İmamoğlu dönüp dolaşıyor, Kanal İstanbul meselesini köpürtüyor. Dönüp dolaşıyor, çekişme çıkaracak mevzulara sarılıyor. Yerinde olsam adam İstanbul'a amma hizmet etti ha dedirtmek için çırpınırdım. Ozan Güven hala üste çıkmaya çalışıyor, hala burnundan kıl aldırmıyor. Yerinde olsam bağışlanamaz bir hata yaptım, alkolü fazla kaçırınca öfkeme hakim olamıyorum, derhal tedaviye başlıyorum diye bir açıklama yapardım. Mansur Yavaş İyi gidiyor, işine bakıyor fakat arada dayanamayıp Melih Gökçek'e laf etmeden de duramıyor. En son yine böyle yaptı, yerinde olsam Melih Gökçek'i unutma bahçesine atardım. Canan Karatay, pandemiden önce reytingi acayip yüksekti. Her söylediği TT oluyordu, pandemiyle birlikte bilimselliği acayip darbe yedi. Yerinde olsam yeni bir huruç harekatı planlamayı aklımdan bile geçirmezdim. Fahrettin Koca, pandemi meselesinden millet acayip sıkıldı, bıktı. Uyarı falan duymak istemiyor ancak o ısrarla uyarılarına devam ediyor. Yerinde olsam bıkkınlığı düşman beller ve buna karşı yepyeni bir strateji geliştirirdim. Burhan Kuzu, bir ara her konuda tweet atıyor, en tartışmalı konulara dalıyor, lüzumsuz gerilimlerin güm diye ortasında kalıyordu ama artık kesti. Yerinde olsam Twitter orucunu sürdürürdüm. Abdullah Gül'ün Ayasofya telefonu. İşittiğime göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı telefonla arayıp Ayasofya kararından dolayı tebrik etmiş Abdullah Gül.
Benimse kafamda tek bir soru var. Bu telefon Abdullah Gül'ün Millet İttifakı adayı olması işini daha da zorlaştırır mı yoksa kolaylaştırır mı? Buz gibi soğuyorum. 15 Temmuz'a tiyatro dendiğinde, FETÖ'cüsün, asıl sen FETÖ'cüsün tartışması başladığında, 15 Temmuz'da yapılan muazzam direniş küçümsendiğinde, 15 Temmuz bağlamında bir milli birlik sağlanamadığında buz gibi soğuyorum. Ahmet Hakan, Hürriyet.